Drupadi.
Sen gerçekten büyük bir hata yaptın anne. Ama artık bu hatayı yaşamam gereken kaderim olarak kabul ediyorum. Ayrıca hayatımın amacına ve yerine getirmek için doğduğum görevlerime hazırım. Bu yüzden senin 5 oğluna düğün yapmaya karar verdim.
Hepiniz mutlu olun.
Sana uzun bir hayat diliyorum. Artık size verilen görevleri yapmalısınız.
Seninle ilk defa karşılaştım Vasudev. Ancak neden bilmiyorum ama hep bizimle olduğunu hissediyorum. Çok güzel bir his. Artık hep birlikte hayat yolculuğuna başlamaya hazırız Vasudev. Daima yanımızda ol. İzin ver gidelim.
Yol arkadaşı asla nimet vermez. Destek verir Arjun. Bu senin yolculuğun değil. Ama bizim yolculuğumuz şimdi başlıyor.
Söylediklerinden hiçbir şey anlamadım Vasudev.
Ateş hiçbir zaman havayla vedalaşmaz. Çünkü ikisi birlikte biz varlıklar için ısı oluşturur. Su asla akmaktan vazgeçmez. Çünkü tekrar akmaya devam etmesi gerekir. Tekrar görüşmek zorunda kalanlar asla vedalaşmazlar.
Ne demek bu?
Yani bana veda etme Arjun ve bir sonraki karşılaşmaya hazır ol.
Doğduğum zaman bana Arjun'a düğün yapmaktan daha fazlasını yapmam gerektiğini söylemiştin. Bugün bu hedefimin daha yakın olduğunu hissedebiliyorum.
Çok yakında güzel arkadaşım, her şeyin temelini atmış olacaksın.
Bana bir söz verir misin Vasudev?
Bilmeden sana nasıl söz verebilirim?
Çünkü benim ne istediğimi biliyorsun.
Sana söz veriyorum. Yanında olsam da olmasam da desteğim seninle olacak. Bundan emin olabilirsin.
Senin desteğin bana her zaman hayat yolculuğumu tamamlama cesareti verecek.
Yaptığım bu hatadan geri dönmek istiyorum. Peki bunun bir yolu var mı?
Topraktan yetişen meyve sonunda yine toprağa düşer hanımefendi. Her söz ve her eylem sonuçlarını da beraberinde getirir. Bu zaman alsa da mutlaka sonuçları olur ve bu yüzden hayatın kendisiyle yüzleşmeniz gerek. Gördüğüm kadarıyla yeterince yalnız bir hayat yaşadınız. Artık senin ve oğlunun kimliğinin bütün dünyaya ifşa edilmesinin vakti çoktan geldi.
Yoksa siz gitmemizi mi istiyorsunuz?
Hayır. Hastinapur orada kendi adaletini tesis etmeye çalışıyor. Hastinapur aslında bütün hepinizi oraya çağırıyor. Adaletin 5 şartına hepiniz sahipsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.